İslam'da nazar var mı diye sormuş bir kardeşimiz. Yüzellik otu yakmak doğru mu demiş. Nazar dediğimiz şey kişilerin hasedidir. Fakat müminler şuna inanırlar. Eğer Allah bir kula şer murad etmemişse, bütün insanlar şöyle gelseler, ona şer dileseler hiçbir şey yapamazlar. Allah bir kula bir hayır murad etmemiş ise bütün insanlar bir araya gelseler, o insana hayır yapmaya çalışsalar yapamazlar. Yani bizim üzerimizdeki tasarruflar sadece Allah'a aittir. Fakat bu nazar işinin insan üzerinde psikolojik etkisi olabilir. Acaba bana nazar yapıldı mı? Şu biraz önceki anlattığım ruh halini yaşayamayan mümin, nazar yapıldığı, nazar edildiği düşüncesi içerisinde kendi psikolojisini olumsuz etkileyebilir. Bizim imanımız şu: Allah bize bir hayır murad etmişse hiçbir güç onu engelleyemez. Zarar vermeyi murad etmişse hiçbir güç onu engelleyemez. Bizim imanımız bu. İnsanların bize zarar ya da fayda verme gücü yoktur eğer Allah dilemezse. Dilerse olabilir anlamı çıkar. Nazar ayeti diye bir Kur'an-ı Kerim'de Kalem suresinin son ayeti yanılmıyorsam bir ayet var. İşte kafirler sana öyle bir baktılar ki neredeyse seni gözleriyle yiyeceklerdi diyor ayet-i kerimede. Oradaki kafirlerin bakış açılarının sebebi ya şu Muhammed'e bir nazar edelim de şunu tor top edelim, oturtturalım değil. Getirmiş olduğu vahiy ile insanlar üzerindeki oluşmuş olan etki dolayısıyla hasetlerinden, bir şey yapamayışlarının içlerine oturmuş acılarından böyle Resulullah'a kin dolu bakış atfediyorlardı. O ayetteki anlatılan şey bu. Onun dışında anlatılan bir takım şeyler var. Onlar İsrailiyat. Efendim işte bir büyü yapmışlar, kuyuya atmışlar. Cebrail gelip o kuyudan büyüyü çıkarttırmış falan. Bunlar tamamen yanlış bilgiler. Allah dilemedikçe hiçbir şey olmaz. Siz kendinizi rahatlatmak istiyor musunuz? Felak suresini okuyun, Nas suresini okuyun. Euzu besmele çekin. Allah sizi mutlak surette koruyandır, gözetendir. Yüzellik otu yap- yakmak, kurşun dökmek, bunlar cahiliye adetleridir.